AcundaUs kanalının felsefe, sosyoloji, tarih gayli programı Altan Çetin ile Çetin Us'ların yepyeni bölümü, ya doğrusu 21. bölümün 4. kısmıyla bizim esasında nihayete erdirdiğimiz kısımla bu 21. bölüm faslını bölümle ya da kısımla karşınızdayız.
Evet.
Yani Nurettin Topçu yolculuğumuzun son kısmıyla karşınızdayız.
Evet.
Tabii bu noktada ilk önce programımızın isim babası olan ve değerli fikirleri bizi aydınlatan değerli hocamız Altan Çetin hocamıza merhaba demek istiyorum. Merhaba hocam.
Merhabalar, merhabalar. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Biz de aynı şekilde hocam. Nasılsınız, iyisiniz inşallah hocam.
Teşekkür ediyoruz. Mavi gök, yağız yer arasında devam ediyoruz.
Eyvallah hocam. Hocam bugün yani bu şey adını siz söyleyin. Nurettin Topçu bölümümüz, yolculuğumuz esasında hocam şey gibi oldu. Bir gerçekten yolculuk oldu. İlk üç bölüm farklı farklı mekanlarda ve gene aslında adalet dairesinde olduğu gibi ya da şeyde olduğu gibi, hayatın şeyi gibi başladığımız yere geri döndük.
Evet, evet. Evet, doğru. Doğru. Evet.
Ve birinci kısmı çektiğimiz, başlangıcı yaptığımız mekanda ve uzun zamandır da bize ev sahipliği yapan mekanda Suite Office Arabica Balgat'ta bir aradayız gene.
Sağ olsunlar. Evet.
Onlara da buradan teşekkürlerimizi, selamlarımızı şey yapalım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olsunlar.
Biraz artık iyi niyetlerini kullanıyor muyuz, ne yapıyoruz bilemiyoruz.
Evet.
Haklarını da helal etsinler ama gerçekten çok rahat ettiğimiz bir mekan.
Yok yani. Sağ olsunlar.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hocam şimdi
Yani altın yay okçuluğa ev sahipliği, âli cenaplığını gösterdikleri gibi bize de böyle imkan sağlıyorlar sağ olsunlar.
evet, Altın Yay ve Acun Doğu'sun bu aralar ev sahipleri, kendileri çok teşekkür ederiz.
Evet. Evet. Sağ olsunlar.
Hocam şimdi birinci bölümde bir Nurettin Topçu hayat hikayesi ya da düşünce yapısı üzerinden bir genel giriş olmuştu.
Buyurun. Doğru.
Tabii, ikinci bölüm ve biz esasında tabii tekrardan anlatalım. Yarınki Türkiye üzerinden Derya Yayınlarından çıkan elinizde kitap.
Evet, tabii buradan.
Onun üzerinden bir yolculuk yaptık. İkinci kısım daha çok hareket fikri üzerinden bir şey oldu.
Evet.
Üçüncü kısımda Rönesans. Aydınlanma, daha doğrusu Türkiye'deki Rönesans, yani Türkiye'nin yükselişi, aydınlanması için bir düşünce şey oldu ve şimdi son kısım demiştiniz zaten.
Evet. Evet.
Dördüncü kısım olacak. Final kısmı ya da işte bitiriş sonuç kısmı.
Evet.
Burada da şahsiyet üzerinden anladığım kadarıyla dediğinize göre bir yolculuk olacak.
Evet. Oradan başlayacağız. Ülkenin bir takım meselelerini değerlendirdiği kitabın içindeki bölümlerden bir takım aktarmalar yaparak kitabı, içeriği tanıtmaya çalışarak hem Nurettin Topçu'nun fikir dünyasını izaha çalışacağız. Hem de yarınki Türkiye'yi okumak isteyenlere bir yol rehberi sunmaya çalışacağız diye düşünüyoruz.
Eyvallah hocam. Zaten aslında bunu yaptık hocam.
Evet. Tabii.
Yani ilk 2-3 bölümde yaptık.
Evet, evet.
Şimdi hocam ben lafı zaten girişte biraz uzun tuttuk. Daha da uzatmayayım.
Estağfurullah.
Size bırakayım.
Estağfurullah.
Ve Nurettin Topçu yolculuğumuzda, yarınki Türkiye üzerine olan yolculuğumuzda nihayete erdirelim.
Evet. Devam edelim.
Buyurun hocam, söz sizin Nurettin Topçu Üstad'da.
Evet, tabii bütün bu anlattıklarımızın sonunda Nurettin Topçu'nun vardığı yer şahsiyet konusu oluyor. Ki şahsiyet meselesi Nurettin Topçu'da arka planda tarihle, tarih bilinciyle çok birleşen bir şey ki bakın şahsiyeti bu kitabın içindeki şahsiyet başlıklı yazısında şöyle anlatıyor. Şahsiyet insanın kendi benliğinin farkında olması, kendini bilmek ve ona bağlı bütün hareketler üzerinde hürriyete sahip bulunmasıdır. Yani kendini gerçekleştirmesinin önünü açacak bütün o hareketlere ve bunları yapacak, bunun engellenmemesi, baskılanmaması, kişinin kendini gerçekleştirmesinin önünün açık olması lazım. Ve tabii maziden gelerek halimizi harekete geçiren bütün bu ruh kuvvetleri gelmiş oldukları hızla orantılı olarak istikbalin hayatını meydana getiriyorlar. Topçu Bey böyle düşünüyor. Yani dolayısıyla mazi ile müstakbel yaşayan hal üzerinde Topçu Bey de birleşmiş oluyor. Ve diyor ki Topçu Bey, eski dediğimiz mazi bizim karakterimizin sanatkarı, hatta şuurumuzun yaratıcısıdır. Bu da tarih tabii meselesi giriyor devreye. Mazinin bittiği yerde millet biter. Mazinin bittiği yerde millet biter, insan biter, izan biter, nihayet bulurlar. Millet tarihinden ibarettir diyor Topçu Bey. Onu tarihinden sıyırınız, insan sürüsü kalır. İnsan hem kendinin hem milletinin, hatta bütün insanlığın tarihini taşımaktadır. Bakın Topçu Bey'in böyle bir ilginç özelliği var. Bireysel tarihlerimiz, milli tarihlerimiz ve insanlığın tarihinin bütünü olduğumuzu düşünen çok geniş bir perspektifi var. Ferdin kendisiyle beraber taşıdığı ve benliğine mal ettiği tarih ne kadar genişse onun şahsiyeti o kadar büyüktür. O nispette kuvvetlidir. Benimsediği tarih ne kadar darsa şahsiyeti de o kadar küçüktür. O derece zayıftır diyor Topçu Bey. Gördüğümüz gibi burada o Rönesans'ı yapacak, o hareketi oluşturacak bireylerin çok geniş bir çerçevede kendisini düşünüyor olması lazım. Ve diyor ki bir kelimeyle varlığımız tarihimizdir. İnsanda hafızanın şuurun şartı olduğu bilinmektedir. Şuur denilen şey bizde geçmiş zamanın hazinesidir. Dolayısıyla bu eski hareketler bizde kendiliğimizi oluşturur. Peki bunların inkarı nedir? Yani şahsiyeti oluşturacak bu mazideki şeyin inkarı nedir? İşte bu maziden sıyrılmaya soysuzlaşma diyor Topçu Bey. Soysuzlaşma olayı ecdat ve tarihe sahip olmayan fertlerde gözükür ve ruhi bir hastalığın, bir şahsiyet hastalığının eseri olarak meydana gelir.
Barındıkları vatanda kendilerinin ecdat kemikleri gömülü bulunmayan ve içerisine sokuldukları cemiyetin ruhunda kendi tarih ve mazileri yüklü olmayan insanlar bütün kuvvetleriyle o milletin mazisine musallat olur, onun ruhunu tarihiyle beraber kökünden kazımak isterler. Böylelikle kendilerine millet büyüğü süsü verirken o milleti gömmek isterler ve arkalarında bir sürü yabancı çocuklarıyla bunlara kapılan ve nereye çevrilse orada imansızlıkla yıkılan çelimsiz vicdanları sürüklerler. Ve bu anlamda milletin kanına girilip ifade edildiği söylenir ki şahsiyetin karşısındaki en büyük düşmanlardan birinin Topçu Bey imansızlık olduğunu söylüyor. Ve bu anlamda da milletin mazisiyle birlikte müstakbeli inşa edebileceğini söylüyor Anıl Bey. Çünkü milletlerin ruhu tarihlerinin derinliğinde aranmalıdır. Gördüğünüz gibi burada şahsiyetle birlikte Anıl Bey konuşurken tarih meselesini de konuşmaya başladık. Ruhunu kazanmak için maddeyi feda eden, varını kurban veren fedakarlığı kendi tarihi içinde Anadolu taşımıştır. Çünkü hürriyet için kurban vermiştir. Yeryüzünde medeniyetler yaratan kuvvet, her devirde yeni değerlere karşı duyulan sürükleyici aşklar olmuştur. Bu aşk meselesi önceki bölümlerimizde de hatırlarsanız oluşmuştur ki diyor ki Topçu Bey bu değişik medeniyetlerin ruhi kuvvetlerini anlatırken İslam'ı doğuran ve İslam medeniyetinin bu kıtalarda hakim kılan değer yine yeni bir hukuk ve ahlak aşkı olmuştur. Hukuk ve ahlak aşkı. Anadolu'nun kendi halkına kutsal vatan olan toprağına saçılan bu ahlak aşkı burayı yeni bir medeniyet içinde tekrar canlandırmıştır. Çünkü ne demişti? İnsanda bir lirizm, bir coşku, bir aşk olacak, bir vecd olacak ki yeniden bir hareket başlasın. İşte bu aşk hukuk ve ahlak aşkı olarak beliriyor Topçu Bey'de. Biliyoruz ki diyor bugün bütün medeniyetlerin çoğu ölmüştür. Sonuncular da hayatiyetlerini kaybetmektedirler. Medeniyetlere bu ölüm rüzgarı nereden geliyor? Şimdi arayacağımız budur. Bunun cevabını derhal verelim. Bu medeniyetleri cansız düşüren zehirleyici kuvvet hep insan hürriyetlerini yıkan esaretlerin elinden doğmuştur. Hürriyet değerler yaratan aşkımızdır diyor. Esaret yani esir düşmüşlük medeniyet üretmenin Topçu Bey'de gördüğünüz gibi Anıl Bey en önemli şeylerinden biridir. Ve diyor ki bu noktada Avrupa'ya dair bir değerlendirmesi var Topçu Bey'in. Avrupalı insan ya zorbadır ya esir. Ya bir zalim hükümdarın zulmüne alet olan süngüyü tutuyorsunuz ya da süngü altında inleyen esirsiniz. Zorba iseniz aynı zamanda yine esirsiniz demektir. Herhalde ya bir ikbal ya da bir servet kuvvetinin esirisiniz. Kendi üstünüzdekini esir, ayaklar altında kalan ve hakkı temsil eden Zümrelere karşı elbette zorbasınız. İçinizden küme hüviyeti sorulsa açık sözlerle ya amirdir ya memur. Gerçekte bu iki hüviyet hepimizde var. Amir ve memur hüviyeti. Hepiniz zorba ve esirsiniz. En üstte bulunan sadece zorbadır. Ancak o da içgüdülerinin en zelil esiridir. Mazlumların bakışından hep zorbalar sınıfında duruyorsunuz. Bunun için size zorba esir diyorum. Yaşattığınız medeniyetlere zorba esir medeniyetleri demek lazımdır. Çok ilginç değerlendirmeler. Devriminizin önderleri ahlak mümessili değildirler. Bir davayı temsil etmiyorlar. Ferdi menfaatlerle aralarına sıkı sıkıya bağlanmış, birleştirilmiş büyük menfaatleri kuvvetli eller topluyor. Bu kuvvet maddi ve iktisadi kuvvettir. Bugünkü cemiyette mefküreci denen adam, hakim sınıftan aldığı kuvvetle etrafındaki sesleri susturacak kadar kuvvetlenmiş olan ve yine bir sınıfın menfaatlerini temsil eden adamdır. Kuvvetin mümessili olan hakkın sesini çıkaramıyor. Hak sesleri bugün hakim bir sınıfın mümessili ve bekçisi olan devletin teşkilatlanmış kuvveti karşısında sönmüştür. Sönmeye de mahkumdur. Bugün insani kıymetlerin ruhlarda yüklendiğini görmüyoruz. Yalnız maddeci kuvvetler çarpışıyor. Kanun bekçisi yerinde ahlak mefkurecisi canlanmalıdır diyor Anıl Bey. Kanun bekçisi yerinde ahlak mefkurecisi canlanmalıdır. Ahlak mefkurecisini içimizde canlandırmak ve kendi vicdanımızın iradesini kendi ellerimize geçirmek için bugün artık bundan başka imkan yolu kalmamıştır. Vicdan yerinde devletin, ahlak yerinde servetin yaşadığı asrımızda fert kurtarıcı olmayınca yese ve imansızlığa düşüyor diye kendi dönemini değerlendiriyor. Ve diyor bir zümre değerler ferdin selameti mefkuresine, ferdi ruhu kendi eliyle kendini kurtarma gayesine bağlanıyor. İkinci bir zümre değerler cemiyetin ve insanlığın hakkının kurtarılması için cihada girmeyi zaruri kılan değerlerdir. Şimdi burada Topçu Bey bu eleştirileri ve tespitleri yaptıktan sonra şahsiyetin veya da şahsiyet sahibi insanı bize tanıtan bazı özellikleri anlatır. Bunlar çok önemlidir. Bunlara lütfen çok dikkat edelim. Diyor ki bakın, şahsiyet sahibi insanın ilk vasfı hayat kaidelerine sahip oluşudur. Hayat kaidemiz ne? Bununla yüzleşmeli ve cevap vermeliyiz. Hayat kaidelerine sahip olan naslara sahip demektir. Kendinde ve hareketinde bazı naslar yaşatmayan insana karakter adamı diyemeyiz. Bu hayat kaidesini taşımanın yanında ikinci özellik olarak bu kişinin bir iman adamı olduğunu düşünüyor Topçu Bey. Ve üçüncü bir vasıf bu anlamda, bu vasfın içinde bu insan sorumluluk taşıyan insandır. Bu çok önemli. Hayat kaidesine sahip insan bir, Kendini bilen, ikincisi de sorumluluk taşıyan insandır. Kendi hareketlerinden sorumlu olduğu gibi şuurunun eriştiği bütün hareketlerden de kendine sorumluluk payı çıkaran insandır diyor Topçu Bey. Ve bu anlamda tarih ve şahsiyet meselesi günümüzün efendim bir takım meseleleri içerisinde birleşerek oluşuyor ki Topçu Bey buradan bir takım gündelik konulara geçiyor. Mesela neslimizin tarihi meselesini düşünürken milliyet kökleri olan ferdi ruhun samimi hareketlerine bağlanmadıkça ve bu ferdi ruh da bir inancın temelleri üzerinde kurulmadıkça siyaset ve idarenin vasıtası haline gelir. Her devrin siyasetine, memleketin idari icaplarına göre değişir ve milliyetin mürşitleri de siyasi otoritenin bekçileri haline gelirler diyor. Milliyet bizim duyuş ve inanış tarzımızı zorunlu yapan, maddi ve ruhi özelliklerin yoğurduğu içtimai şahsiyetimizdir. Bakın bunu tekrar edelim. Milliyet bizim duyuş ve inanış tarzımızı zorunlu yapan, maddi ve ruhi özelliklerin yoğurduğu içtimai şahsiyetimizdir. Gördüğünüz gibi milliyet meselesi daha önceki bölümlerde gibi bir mefküre, bir rönesans meselesiyken burada bir şahsiyet meselesi olarak da öne çıktı. Zaten onun bir Türk milliyetçisi olması bununla bağlantılı. Bir müşterek mefküre halinde yaşanması gereken milliyetin menfaatlerden kurtulup daha derinden ferdi ruhların hakikatinde taşması, yani bunun bir sürü içinde bir milleti, bir toplumu etiketleyen bir şey olmaktan çok ferdan ferda bilinç sağlayan bir şey olması gerekir ve fertlerin hakikat diye bağlandıkları bir inancın temellerine dayanması lazımdır. Bu Topçu Bey için çok önemli bir tespit. Ve diyor ki bu topraklarda yüksek bir medeniyet yaratıcı istikbali bize kim vaat edecek diyor Anıl Bey. Bu soruyu soruyor şimdi. Bakın şahsiyet meselesini anlattı. Bu memleket gençliğinin gözünde büyük adam tasavvuru, azametli, sert bakışlı, endişe ve ızdıraptan kurtulmuş görünen, yaldızlı ve parlak sözler söyleyen, vakır yürüyüşlü, hem de iyi giyinmiş ve servet sahibi hortlakların şeklinden ne zaman sıyrılacak diye soruyor. Ne zaman büyükleri bizim gibi alelade yaşayanların arasından kıyafet ve sözleriyle değil, fikir ve kanaatleriyle, hareketlerindeki fedakarlıkla ve kahramanlıkla tanıyacağız diye soruyor Anıl Bey. Şahsiyet meselesi bakın bizi nereye taşıdı. Gençliğe ümitsizlik, hareketsizlik ve uysallık zehirlerinin aşılanmaya başlandığını düşünüyor Topçu Bey. Ve diyor ki kendinin dünkü ruh eserine düşman olan, imanına düşman olan mürşitler bu memleket gençliğini her devirde oyaladılar ve aldattılar. Gençliği bir noktaya kadar sürükleyip daima yarı yolda yalnız bıraktılar.
Bugünkü gençliğimizi kolaylıkla inanamaz, kendini inkar eden hale getiren bu hadisedir. Gençlik her devirde aldatılmıştır. Aldatılan zamanla ve nesiller arasında elde ettiği müdafaa aleti ise kurnazlıktır diyor. Yani insanlar aldatıla aldatıla kurnaz birer insana dönüştüler diyor Topçu Bey. Ve her başarının şartı olan kuvvet ferde eşyayı kazandırır ama ruhu kaybettirir. Bakın bugün Anıl Bey en önemli şeylerimizden biri bu değil mi? Kuvvet sahibi ol, güçlü ol ve başarılı ol. Ne diyor Topçu Bey? Eşyayı kazandırır ama ruhu kaybettirir. Hırsları, hasetleri doyurur, gururu şahlandırır. Fakat kuvvetin kullanıldığı yerde imansızlık var demektir. İman tam olmadığı yerde yalan ve belagat yayılmaya başlar. İmanın hiç kalmadığı yerde para ve kılıç kuvveti kullanılır. İnanmayan adam, hakikati istemeyen adam kılıç kuvvetine, para kuvvetine, riyakar ikna kuvvetlerine başvuracaktır diyerekten anlatıyor. Diyor ki, hakikat mefkurecisi her şeyden evvel bizi menfaatini bilici olmaktan kurtarmalıdır diyor Anıl Bey. Hakikat mefkurecisi her şeyden evvel bizi menfaatini bilici olmaktan kurtarmalıdır diyor. Bakın bu çok önemli bir şey. Ve bu anlamda ilerleyen bölümlerde bazı sorgulamalara girdiğini görüyoruz Topçu Bey'in. İşte buradan bizim önümüzü aslında açacak ve bizi doğru yere taşıyacak bazı tespitler yapıyor. Ne diyor bak Anıl Bey? Anadolu'da İslam romantizminin bugünkü imkansızlığı iki sebepten doğmaktadır. Yani bütün bu şikayet ettiği şeyin neden doğduğunu söylüyor. Biri bu garp tekniğinin bütün zihinleri dolduran saadet vehmi. İkincisi din adamlarının korkunç ve ürpertici realizmidir. Burada din adamları ahiret hayatını bile ikinci bir yeryüzü tapusuyla dağıtan menfaat tellallarıdır. Hani bu cennet dağıtanlar var ya Anıl Bey. En az Şanso Pansa kadar realisttirler. İmam köyde bir hakem, bir büyük bir irşat adamı olma vasfını çoktan kaybetmiş, sadece dini hayat tekniğini kaba saba yerine getiren bir otomattır. Bu anlamda Anadolu'daki romantizmin ortaya çıkmasının engeli. Bakın ikinci engel neymiş? Bir de zamanımızda particilik diye bir bela var ki bu bütün Anadolu'nun ruh yapısını yakıp kavuran zehirli bir rüzgardır. Din adamlarının insanları hep birbirine dost ve kardeş yapacak kudret ve kabiliyeti kaybettikleri bir devirde particilik denen nifak zehiri Anadolu'da kardeşi kardeşe düşman yapmış bulunuyor.
Bu beldenin halkı adeta iki millet, iki ayrı insanlık gibi birbirinden ayrılmıştır. Ruhundan sıyrılmış bir demokrasinin sürüklediği bu elim akıbetten milletimi hangi el ve nasıl kurtarılacaktır? Bu yakın istikbalin başta gelecek meseleleridir diyor. Ki bu anlamda bir şeyi var. Anadolu'nun böylesine karanlık bir istikbal uçurumundan kurtarılarak nura kavuşturulması ne batı tekniğiyle ne de demokrasi adına zümreleri birbirine karşı koyan boğuşmalarla, ne sırf siyasi milliyetçilik hareketiyle ne de din adına din istismarcılığı yapan tehditçi taassuplukla mümkündür. Bu uyanış, bu kurtuluş belki ruhlarda yapılacak büyük bir inkılabın eseri olacaktır diyor Topçu Bey. Ve sonra vatanın atisi meselesine devam ederken azametli bir tarihin 1000 yıl besleyip vücut kazandırdığı ana dava gözlerden silinmiştir. Bu dava neymiş bu dava? Bu dava birlik içinde ruhu yükseltme davasıydı. Bu vatan içinde bütün manasıyla birliğe kavuşan ruhların Allah'a yüceltilmesi davasıydı. Ruh davası ise yerini maddenin hırslarına bırakmaktadır diyor. Birliği tutansa diyor ruh kuvvetidir diyor Topçu Bey. Bakın ne diyor Topçu Bey? Sağın solun hangi cephenin adına olursa olsun vatan kurtarma iddiasıyla siyaset denizine atılan bütün bir nesil sanki vatanı boğmak azmindedir ama bilmiyor. O sade hırslarıyla heveslerini biliyor ve onların bekçiliğini yapıyor. Bugünün siyaset meydanında boğazlanan birliktir. Partiler adına birbirine sövmek, pusu kurmak, ihanet ve iftira bugünkü siyasetin meşru vasıtalarıdır. Demokrasi adına ruhlara yapılan bu suikastin çevrildiği saha mı arıyorsunuz? Bu anlamda eleştirileri var. Diyor ki zavallı kalabalık eski sihirbazın yerinde oynanan bu oyundan kendi mezarını kendi kazarken şimdi nasıl haz duymaktadır? Ve bu anlamda geriliğimizi insafsız bir hırsla iddia edilen mevkine getiren yine bizleriz. Ve son olarak şöyle bir kısım var. Burası çok önemli bence Anıl Bey. Öğretmenlerden bahsediyor. Bütün bu eleştirdiği şeyler, din adamları, siyaset, partiler vesaire. Diyor ki vatanın atisi, bugün Türkiye'de çok naif bir düşünce olarak görülebilir bu. Vatanın atisi, ilimle faziletin yayıcısı olacak zümrenin öğretmenlerin elinde bulunuyor. Kaybettiğimiz bütün değerleri bize yeniden kazandıracak olan onlardır. Bizim kurtuluşumuz ne kaba kuvvetin, ne ağır sanayinin, ne de batı tekniğinin daima artan gücüne teslim olmanın eseri olacaktır. Teknikte ilerleyiş, planlı iktisat, demokrasi denemeleri Anadolu'nun hayati gücünü harcamaktan başka bir şey yapmayacaktır. Bunlar her köşe başında birkaç milyoner yaratan ve halkın serbest seçim hevesini kullanma yolunda ruhundaki millet sevgisini eriten tedbirlerdir. Milli iradenin tam şuurlanıp dışındaki ağırlıkları atamadığı bir ülkede bunlar binlerce sefil insanla particilik adına kardeşi kardeşe düşman olan bir cemiyet yaratır.
Bizi düşündürecek, bizi kendi ruhumuza çevirecek ve ruhlarımızı da yükseltecek mürşitlere muhtacız. Kim peki bu mürşit? Bu mürşit Anadolu'nun beklenen kurtarıcısı, silahsız, servetsiz, hem de partisiz ve garazsız, yalnız faziletle ilim havarisi olacak öğretmenlerdir. Öğretmenine teslim olmayan millet esir millettir. Konuşmanın başında esir ve zorbalıktan bahsetmiştik Anıl Bey. Bakın burada bu yazısı Türk Yurdu'nda yayınlanmış olan bir yazısıydı. Öğretmeni çok merkeze alan bir bakış açısı var Topçu Bey'in ki bu galiba çok ihtiyacımız olan bir şey. Çünkü biz öğretmenleri çok fazla, eğitimi çok fazla ihmal ettik. Bunun yerine Topçu Bey'in burada saydığı pek çok şeyi koyduk. Bu da tabii şahsiyetimizi ve varlığımızı son derece zedeledi. Ve diyor ki yavaş yavaş sona gelirken, milli hayat mazinin derinliklerinden gelerek istikbale doğru akan bir nehir gibidir. Ölüler bizi yaşatıyor. Biz yarınki dirilere hayat vereceğiz. Gece günden, gün geceden çıkıyor. Diri ölüden, ölü diriden çıkıyor. Eski nedir diye bir bilmece soran olursa ona cevabımız pek basit. Bizden evvel yaşayanların ayak izleri, kol, kalp ve kafalarının birlikte çalışarak bıraktıkları bir takım eserlerdir. İhtiyar küremizde vücutların ihtiyarlaması ruhları gençleştirici oluyor diye anlatıyor. Ve devam ediyor, diyor ki halden ibaret olan büyük gövdeli ağacın kökleri mazidedir. İstikbalin yemişleri de bu gövdeden toplanacaktır. Bugünümüzü hazırlayan sebeplerin hepsi mazide var. Tarihin olayları tıpkı tabiat olayları gibidir. Tabiatta hüküm süren muayyeniyet, yani muayyen sebeplerin muayyen sonuçlar doğurması tarihte de hakimdir. İnsanlığın tarihinde de ekilen biçiliyor ve yine tabiatta olduğu gibi cemiyet hayatında da gerekçilik prensibi hüküm sürerken ilahi hikmet ve adaletle birleşmiş bulunuyor. Bu bakımdan tarihin seyrinin değiştirilmesi ve bu anlamda tarihin üzerinde hakim olmak ya da onu doğru kullanmak Anıl Bey, Topçu Bey için son derece önemli bir mesele. Yani görüleceği üzere Topçu Bey şahsiyet meselesini tarih meselesiyle birlikte gündelik hayatın içerisinde köylerdeki din adamlarından şehirlerdeki büyük parti liderlerine kadarki bir çerçevede değerlendiriyor ve bunun oluşumunun maziden gelecek bir güçle, bir ruhla bugün hali canlandıracağını, ona bir iman, inanç, gerilim katacağını ve bu hareketin, ki daha önce konuştuk hareket felsefesi diye, bu hareketin işte bir rönesans oluşturacağını ve bu rönesansın da Türklerin 21. asırdaki medeniyetini kurucu olacağını söyleyebiliriz ki bunun merkezinde görüldüğü gibi mektep ve öğretmen durmakta. İlk mektepten üniversitedeki doktora sınıfına kadar bunu düşünmemiz mümkündür. İşte Topçu Bey bu manada Yarınki Türkiye kitabında pek çok meseleyi değerlendiriyor. Gerçekten retorik olmanın ötesinde bize hem kuram bazında hem de pratik bazında çok değerli çerçeveler çiziyor. Bunlar da düşünülmesi, üzerinde konuşulması ve değerlendirilmesi gereken hususlar olarak Nurettin Topçu'nun düşünce atlasında, kavram dünyasında çok önemli meseleler olarak bulunuyor diyerek Topçu Bey'le olan düşünce yolculuğumuzu tamamlamış olalım Anıl Bey.
Hocam ağzına sağlık. Yine Topçu Bey'in o vurucu sözlerine, vurucu düşüncelerine parmak basarak hocam kendi fikriyatınızı.
Evet. Belki biraz fazla aktarma yaptık. Özür dilerim, sözünüzü kestim. Çok affedin. Belki biraz fazla aktarma yaptık ama yarınki Türkiye'deki Topçu Bey'i tanıtmak için ve bu kitaba dinleyicilerimizin de ilgisini çekmek için biraz daha önemli ve ana gördüğüm, daha önce defalarca okuyup üzerinde düşündüğümüz meseleleri aktarmanın faydalı olacağını değerlendirdim. Hem dinlerken bunlar öğrenilir hem de okudukça daha fazlası da görülebilir diye düşünüyorum. Çok özür dilerim, sözünüzü kestim. Buyurun.
Estağfurullah, estağfurullah hocam ya. Şey değil, ben şey değilim hocam da.
Buyurun. Buyurun.
Bu arada hani Topçu Bey'in neden demir leblebi olduğunu da hani derler ya öyle hocam, demir leblebi.
Evet, evet, evet.
Özellikle bu son kısım, en baştaki bölümden itibaren, kısımdan itibaren gördük ama son kısımdaki son söylediklerinizle birlikte daha da iyi anlamış olduk.
Doğru. İntikali kolay bir insan değil Topçu Bey.
Öyle hocam. Ruhu şad olsun diyelim. Ağzına sağlık. Güzel bir yolculuk oldu hocam.
Allah mekanını cennet etsin.
Bir yolculuğu da sayenizde böylelikle bitirmiş olduk. Bir ismi daha, bir düşünceyi da, bir kişinin düşüncelerini
Topçu Bey sağ olsun, bizler de aktardık. Umarız bir fayda halesi oluşturur. Suya attığımız bir taş gibi bu genişleyerek halka halka faydaya dönüşür diye ümit ediyoruz inşallah.
fayda sağlar inşallah hocam. Eyvallah. Bu kitabı bir daha göstereyim. Zaten dergah hocam sadece basıyor.
Evet, Dergah Yayınlarından Yarınki Türkiye kitabı Topçu Bey'in.
Evet. Evet. Yani sadece yayın evi olarak dergah zaten.
Evet, evet,
Şimdi hocam 21. bölümü nihayete erdirmiş olduk.
evet.
Şimdi 22'ye gidiyoruz.
Bitirmiş oldum.
Malum daha önce de söylemiştik.
Evet,
20'den itibaren yeni bir dönem başlamıştı bizim için.
evet. Doğru.
Türk, Batı ve Doğu düşüncesi diyorduk.
Evet,
Şimdi Batı'da daha Doğu'da bizde yani aslında daha çok Türkiye'de Türk düşüncesi üzerine, modern Türk düşüncesinin, Türk düşünce hayatının önemli kişilerin fikirleri üzerinden bir yolculuk yapacağız demiştik.
evet, evet, evet,
Batı'da ise genellikle daha çok biz bunu modern düşünceyi yapıyorduk hani ilk kısımda. Batı'da ise artık antik, yani kurucu metinler üzerinden devam edeceğiz dedik ve biraz aslında daha da temelden başlamış olduk aslında seçimimizde.
evet, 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 evet.
Ben buyurun size bırakayım hocam size.
Tabii bütün bir felsefe tarihi Platon'a düşürülmüş bir şerhtir sözünü hatırlayacak olursak bir dahaki programımızda ele alacağımız ya da buradan en azından belli bölümleri ele alacağımız Platon'un Devlet kitabıyla devam edeceğimizi duyurarak tamamlamış olalım.
Eyvallah hocam. Eyvallah hocam. Çok Vurucu bir isimle de böylelikle Batı'nın antik düşüncelerine ve buradan da artık yolculuğumuz bila şekilde devam edecek inşallah.
Evet. Evet. İnşallah. Devam edeceğiz.
Ağzına sağlık hocam.
Teşekkür ediyorum.
22. Bölümde Platon yolculuğumuzda görüşmeden önce son sözünüz varsa buyurun alalım ve Estağfurullah hocam, sizin emeğinize sağlık.
Evet. Teşekkür ediyorum Anıl Bey. Emeğinize sağlık öncelikle. Bize vakit ayırıp dinleyen, düşüncelerimize yoldaşlık edenlere de çok teşekkür ediyorum. Mavi gök yağız yer altında, albayrağın gölgesinde düşünmeye devam edelim.
İnşallah.
Akıbet hayır olsun.
Amin hocam. Ağzına sağlık tekrardan, takipçilerimiz esen kalsınlar. 22. bölümde Platon'un devletiyle görüşmek üzere inşallah.
Görüşmek üzere. Hoş kalın.
Hoşçakalın.